Microsoft Teams toplantılara katılma ve toplantı ayarları. Microsoft Teams'te takvim üzerinden bir toplantıya katılabilirsiniz. Toplantı alanına gelin ve toplantının adına tıklayın. Açılan alanda toplantı ile ilgili bilgiler yer alır. Toplantı bağlantısını kopyalaya tıklayarak yetkiniz varsa katılımcı ekleyebilirsiniz. Toplantıya katılmadan katılımcılarla sohbet edebilirsiniz. Katıl butonuna bastığınızda sizi toplantı arayüzüne yönlendirecektir. Bu arayüzde ses ve kamera ayarlamalarınızı yapabilirsiniz. Birden fazla çıkış aygıtınız varsa sesi farklı kanallara yönlendirebilirsiniz. Örneğin kulaklık mikrofonunuzu kullanıp hoparlör çıkışını bilgisayarınıza yönlendirebilirsiniz. Bu menüden gürültü engelleme ve kamera ayarlamalarınızı da yapabilirsiniz. Toplantıda katıldığınız ortamın görünmesini istemiyorsanız ortamı bulanıklaştırabilirsiniz. Aynı zamanda arka planda kullanabilirsiniz. Tarayıcınız üzerinden de toplantılara katılabilirsiniz. Öncelikle toplantı bağlantısını kopyalayın. Ardından tarayıcı arama bölümüne yapıştırarak toplantı bağlantısına gidin. Toplantıda görünmesini istediğiniz ismi yazın. Ayarlamalarınızı yaparak şimdi katıl butonuna tıklayın. Bu ayarlamaları takvim ve bağlantı üzerinde bir toplantıya katılacağınızda kullanabilirsiniz.